Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle elmalı turta yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz iki yüz elli gram margarin, bir adet yumurta. Margarinimiz oda sıcaklığında olacak. dört yemek kaşığı toz şeker. Önce bunları güzelce bir yoğuracağız. dört su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Bunları güzelce yoğuracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk bu şekilde. Bunu iki parçaya ayıracağız. Birini alt taban için, birini üst tabanımız için. Ee, bu üst tabanı buzdolabına atacağım. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, beş tane soyulmuş elmalarımızı rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde rendeliyoruz elmalarımızı. Elmalarımızın suyunu sıkıyoruz iyice. Evet arkadaşlar, bu şekilde elmamızı suyunu sıkıyoruz. Suyunu almamız gerekiyor, yoksa elmalar sulanır, kötü olur. dört yemek kaşığı şekerimizi, bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Ben çiğden yapıyorum elmaları. İsterseniz e, tavanızda bunları kavurabilirsiniz de. Ben böyle tercih ediyorum. Gayet de güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu tepsimize yayacağız. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bu şekilde elimizde açacağız. Ondan sonra içine iç harcımız elmaları koyacağız. Bu şekilde. Şöyle elimizle yedirelim. Bu şekilde elmalarımızı da koyduk. Üstüne buzluktan çıkarttığımız hamurumuzu bu şekilde her tarafına gelecek şekilde güzelce rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde de güzelce de rendeliyoruz. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımıza götürüyoruz.